Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir spor videosuyla karşınızdayım. Maalesef geçen seferki spor videom telefonumun hafızasında olması nedeniyle yarıda kesilmiş ve en can alıcı noktalarda, aslında en çok ilginizi çekecek noktalarda ki bilgileri size maalesef iletememişim. Şimdi tekrar baştan başlayalım. Artık tamamen beslenme yoluna koydum. Hayatımda bir takım fiziksel aktiviteler de olsun istiyorum. Daha sağlıklı, daha iyi hissetmek istiyorum. Böyle bir düşünceye sahipseniz öncelikle vücut kitle endeksinize bakmanız ve hastalığınızın evresini kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer evre 3 ve evre 4 hastasıysanız ve bu hastalığa artık yer yer yağ paketleri, nodüller eşlik ediyorsa ve özellikle lenfödem hastalığı da artık lipödeme bağlı olan lenfödem, yani kronik lenfödem değil, başladıysa bu süreçte önce beslenme, önce beslenme, önce beslenme diyorum. Yani bu CRP'yi düşürme noktasında. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Östrojen içeren besinler, histamin içeren besinler, CRP üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Ama bunu biraz daha yavaş toparlamaya çalışacağım. O yüzden şu an sporla devam edelim. Kesinlikle size spor tavsiye etmiyorum. Ama ne yapabilirsiniz? Yattığınız yerden sırt üstü ayaklarınızı yukarıya kaldırıp bisiklet çevirir gibi ayaklarınızı mesela çevirebilirsiniz bu şekilde. Ayaklarınızı şu şekilde V şeklinde olacak şekilde açıp kapatabilirsiniz. Ondan sonra şu şekilde bacaklarınızı, yani şöyle yattığınız yerden gene eklem, yani yer çekimine karşı koyup sadece sırtınızın sırtınızdan, belinizden güç alarak bu hareketleri yapabilirsiniz. Evde yapılan karın antrenmanlarını gösterdim mesela. Karın antrenmanları sizi zorlamaz. Eklemlere baskı yapmıyor çünkü. Ondan sonra bacak antrenmanları biraz zorlayabilir ama yerde olan bacak hareketleri var. Yani yerde olan bütün hareketleri yapabilirsiniz ama kardiyovasküler sistemi harekete geçiren işte bisiklet olabilir. Yatay bisiklet yapabilirsiniz. Hani yatay bisikletler var ya, böyle burada böyle durduğunuz değil de hani böyle oturup uzun ön şekilde çevirdiğiniz bisiklet olabilir bu süreç içerisinde. Ondan sonra neyse, tamam, vücut kitle endeksim düştü. Artık ben hayatıma yavaş yavaş işte alışkanlıklar koymak istiyorum. Her zaman kendinizin en iyisini yapmaya çalışın. Yani bu yürüyüş için de geçerli, diğer sporlar için de geçerli. İşte Funda bir saat yürüyüş yapıyor, ben de yapayım. Hayır, Funda o bir saat yürüyüş yapasıya kadar ne badireler atlattı, hangi yollardan geçti. İlk etapta tempolu yürüyüş. Arkadaşlar mağaza vitrini bakar gibi değil. Saydığımız 10.000 adım o değil. 10.000 adım yani oturdun kalktın işte bu saat zaten kolunu oynattıkça hareket eder. Yani o değil. Önemli olan hani kalp atışlarımızın 110-120 civarına geldiği, gerçekten yanımızdakiyle nefes nefese kalmadan konuşabileceğiniz şekildeki tempolu yürüyüştür bu. Yani sen yanındakiyle rahat rahat sohbet edebiliyorsan eğer yürüyüş esnasında bu yürüyüş değil. Bu sadece bir aktivite. <laughs> O yüzden benim hani tavsiyem önce 20 dakika ile başlayın.
Ben bir de mesela iki kişi yürüyüşe gitmenizi pek tavsiye etmem. Çünkü bir çeneleşme, bir muhabbet olur. Tek başınıza çıkın, takın kulaklığınızı, 20 dakika yürüyün ilk etapta. İsterseniz 20 dakikadan sonra hani bir 25 dakika, 30 dakika yavaş yavaş arttırın. Kendinizin en iyisine ulaşmaya çalışın. Ondan sonra diğer söyleyeceğim şey, sanırım bir şeyler oldu ama neyse. Diğer söylemek istediğim konu işte tamam, yürüyüş alışkanlıklarımızı elde ettik. Artık işte düzenli olarak yürüyoruz. Kış geldi artık, kışın ne yapacağız? İşte şimdi bu bir trampolini övme videosu değil aslında ama ben size trampolinden faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten eğer edinebiliyorsanız, ama trampolin seçimi çok önemli. Bunun için zaten videolar paylaşmıştım. Yani kesinlikle yaylı olan trampolinleri almıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun denge merkezi tam böyle şey değil. Yayların bir tarafı çok esner, bir tarafı fazla az esner. İşte denge merkezi kayabilir. Gerçekten ciddi sakatlanmalar da yaşayabilirsiniz trampolinin üzerinde. Trampolinin üzerinde ilk etapta ben aşırı kilolu olanlar için bahsediyorum. Gene bu 35'in üzerindeki arkadaşlar için. Trampolinin üzerinde yürüyüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok rahat bir şey. Ben bir sene boyunca her gün 10.000 adım hedefledim. Hep bir saatte gerçekten 10.000 adım atabiliyordum artık. O raddeye gelmiştim trampolin üzerinde. Trampolində yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Yavaş yavaş yaylanma hareketleri yapabilirsiniz. Trampolinle ilgili bir sürü video kanalda zaten paylaştım. Onlardan faydalanıp antrenman videoları olabilir. Kardiyovasküler sistemi çalıştırmak için, lenfatik sistemi aktive edebilmek için, ödem probleminden kurtulabilmek için gerçekten trampolin çok faydalı bir aktivitedir. Bunu da hani lipödemli kadınların yapabileceği sporların arasına koyabiliriz. Yüzmeden zaten bahsetmiştim. Şimdi başladık. İşte vücut kitle indeksimiz 35-40. Hayatımızda hiçbir şekilde spor yok. Yürüyüşle başladık. İşte artık kalp sağlığımız, kardiyovasküler sistem sağlığımız gayet normale dönüyor. Dolaşım şey yapıyor. Kondisyonumuzu yavaş yavaş elde ediyoruz. Evde trampolinimiz var, işte onunla da çalışıyoruz. Evde bir takım antrenmanlar yapıyoruz. Lesliler yapabilirsiniz. Televizyondaki Leslie. Ben Leslie'yi sevmedim. Hani benim böyle gerçekten çok keskin hatlar olan bir insanım. <laughs> Ben bu şeyi sevmedim mi sevmiyorum. Yani bunu aldım ben, bu ne ya böyle falan. Ama siz yapabilirsiniz, eğleniyorsunuzdur. Zumba yapabilirsiniz. Zumba da gerçekten çok eğlenceli. Yani hayatınıza biraz eğlenceli aktiviteler koyabilirsiniz. Açın bir roman havası, iki döndürün. O da yani bir spor sonuçta. Çünkü kalp <laughs> atışınız direkt yani yükselir. İp atlamak gibi eklemlere çok baskı yapan sporlardan lütfen uzak durun. Eliptik dediğim gibi çok faydalı. Onu yapabilirsiniz.
Onun dışında tamam, belirli bir kilo verildi artık, belirli bir noktaya gelildi artık, duraklama da başladı. Bu yaptığımız işte yürüyüş, ev antrenmanları artık yetmiyor. Bu noktadan sonra eğer herhangi bir geçmişiniz yoksa, herhangi bir bilginiz yoksa ben profesyonel antrenörlerle çalışmayı size tavsiye ederim. Ama bu medyatik olanlardan uzak durun. Bakın ben bir tanesinden aldım, medyatik bir tanesinden. Hiçbir fayda görmedim. Gerçekten yani ne beslenme programına ne ev antrenmanları hiçbir gerçekçi ve realistik değildi. Boşu boşuna para vermiş oldum. Ondan sonra motive de olmadım. Ama mesela şimdi Ertuğ Evrekli ile çalışıyorum. Ertuğ Evrekli kendisi akademisyen. Üniversitede hocalık da yapıyor beslenme üzerine. Dünya vücut geliştirme şampiyonu kendisi. Ve ödem odaklı bir adam. Yani bu işin zaten fizyolojisini biliyor. Arkasına yatan nedenleri de biliyor. Ve ödeme çok kafayı takmış bir insan. Yani vücudun ödem yapmaması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Zaten biliyorsunuz bizim vücudumuz sulanmaya müsait bir vücut, yağlanmaya müsait bir vücut değil. O daha böyle bir insanı şey yapıyor. Çünkü o kadar yağ yakıyorsun, yağ yakıyorsun, yağ yakıyorsun ve ödemlenmeden dolayı göremiyorsun yaktığın yağları. İşte o ödemi ciddi derecede atman gerekiyor ve bu çok büyük bir motivasyon eksikliği yaratıyor. Arkadaşlar bende de yarattı. Hocayla zaten sürekli konuştum. Dedim ya hocam artık şu ödemden bir kurtulalım ya, bir bırakalım. Sonra biz kurtulduk ödemden. Nasıl kurtulmam gerektiğini öğretti. Yani bu noktada eğer vücut geliştirme yapmak istiyorsanız, yani benim daha sağlıklı kaslarım olsun ki ben hani bu kol kaslarını ben çok seven bir insan değilim. Bakın şöyle şey yapayım. Kol kası, çok, çok kol kası seven bir insan değilim. Ben böyle hani çok kıvrımlı kadın sevmem ya da çok böyle yumrulu kaslı kadın sevmem. Benim sevdiğim Çağla Şıkel gibi böyle tahta gibi ama böyle taş gibi severim. Ona rağmen hani benim kaslarımı görüyorsunuz yani 3 ayda yapmış oldum şeyleri. Neden biz kas yapmalıyız? Çünkü şu yüzden kas yapmalıyız. Eğer kaslar vücudumuzun fırınlarıdır. Yani ne kadar çok kasımız olursa vücudumuzun bazal metabolizma hızı, yani günlük ihtiyacımız olan vücudumuzun organlarının işleyişi için ihtiyacımız olan enerji yüksek olur. Yani günde 1300 kalori yakıyorsa vücut, sen kaslı bir bünyeye sahip olduğun zaman 1800 kalori yakar yani. Sen de bu kas yaptığın için 500 kalori günde oturduğun yerden yakarsın. O nedenle kas yapımı çok önemli. Yani hiçbirimiz Arnold Schwarzenegger falan <laughs> olmak istemiyoruz. Ama kaslar vücudumuzun fırınları, bunlar enerji yakma makineleri. Bir de ne kadar güçlü kaslara sahip olursak hani dolaşımımız da o kadar çok düzene girer. Daha az ödem problemimiz olur. O nedenle kas yapmak çok önemli. Ama bunun için mutlaka profesyonel bir antrenörlerle çalışın.
İşte bahsettiğim gibi pilates yapabilir miyim? Evet, pilates çok faydalı. Reformer pilatesler var. Ben yurt dışında yaşadığım için maalesef burada yok. Onlar çok faydalı ama diğer önemli iki tane unsur var. Kesinlikle göz ardı etmemeniz gereken şeyler. Birincisi esnetme antrenmanları. İnternette bakın, stretching diye geçiyor. Stretching mutlaka haftada bir gün yapın. Çünkü hani kasların uzaması, daha düzgün olması açısından çok faydalılar. İkincisi de yoga. Lütfen arkadaşlar yoga yapmaya çalışın. Ruh ve fizik sağlığınız için en azından haftada bir gün yoga. Hiçbir yoga imkanınız yoksa açın YouTube'dan bir tane böyle 30 dakikalık, 35 dakikalık yoga indirin, yapın. Ben mesela öyle yapıyorum. Hiç yapamadığım zaman internette var birkaç tane takip ettiğim sayfa. Zamanım da çok fazla yoksa yarım saat mesela öğle teneffüsünde yoga yapıyorum. Yoga çok önemli. Meditasyon yapabiliyorsanız hani yapabilirsiniz. Ama benim hani tavsiyem şu şekilde: günlük olarak yağ yakmak istiyorsanız kardiyo antrenmanları yapmak zorundasınız. Yani nedir bu? Yürüyüş, bisiklet, işte koşu bandı gibi, eliptik gibi aletlerle çalışmak zorundasınız. İkincisi de haftada işte 3 gün ben mesela şöyle söyleyeyim. Bir ses gelmeye başladı dışarıdan, kafam oraya gitti. Bu ses nereden geliyor diye konsantre olamadım. Tekrardan söylüyorum. Yani haftanın her günü yürüyüş antrenmanları yapabilirsiniz. Kardiyo yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bu sizin yağ yakmanızı sağlıyor. Biliyorsunuz yağlar nereden yakılıyor? Nefesle yakılıyor. Yani terle falan değil kesinlikle. Ne kadar hızlı nefes alıp verirsek o kadar çok yağ yakıyoruz. İşte bu da kalp atışlarımızın işte diyorum 110'un üzerine çıkacak. Sebebi de budur. Ondan sonra haftanın 4-5 günü, haftanın 7 günü yapabilirsiniz kardiyo sporları. Ağırlık antrenmanlarını ben haftada 3 gün yapıyorum. Aslında 4 günde ama 4. gündeki antrenman çok azdı. Hocam dedim yani o için gitmeye bile değmez. 2 günü ben birleştirdim. Ondan sonra yani işte nasıl ben hocanın şey yaptığı şekilde yapıyorum. İşte göğüs, sırt, omuz, karın, bacak. Bu şekilde. Bir gün bacak günü, işte bir gün işte arka kol, ön kol, bir gün işte sırt, bir gün omuz, göğüs falan şeklinde veriyor. Şimdi ben tahmin ediyorum ki bu böyle biraz işte genel çatıyı güçlendirme yani antrenmanları. Ondan sonra işte artık özele gireriz diye düşünüyorum. Yavaş yavaş o sabırdayım yani. Ben de hala daha bu öğrenme sürecini bitirmedim. Ben de hala daha birçok şey öğreniyorum. Ben de hala birçok şeyi daha deniyorum, yanılıyorum. Yani bu benim hayatımın artık son hali diyemedim henüz. Gerçekten diyemedim. Çünkü demek istiyorum artık. Beslenme konusunda demek istiyorum. Tamam, artık bu benim ömür boyu takip etmem gereken bir beslenme. O zaten ketojenik beslenme. O bir kesin yani de.
İşte ondan sonra bir de şey var işte, tamam bu da benim takip ettiğim gün. İşte ben atıyorum her gün sabah 6'da kalkıp yürüyüşüme gidiyorum. Haftanın 2 günü ağırlık antrenmanı yapıyorum. Bir gün yoga yapıyorum, bir gün stretching yapıyorum gibi. Hayatımı artık belli bir düzene, belli bir rutine sokmak istiyorum. Gerçekten ben de çünkü çok yoruldum. Ama bunun için daha çok erken. Bunun hani vücudumun buna hazır olmadığını görüyorum. Daha böyle genel resmi, genel portreyi çok düzelttim ama ince ince ayarlara daha gelemedim. İşte ben o ince ayarları yapmak istiyorum artık ama bir türlü hani daha şey yapmıyor. Çok meşakkatli bir yolmuş hakikaten. Spor için söyleyebileceklerim bunlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Kilo vermenin %80'i beslenme, %20'si spordur. Asla bu aklınızdan çıkmasın. Yani ben bugün spor yaptım, yarın yiyebilirim, öyle bir kafa yok. <laughs> O nedenle yemenin yeri ayrı, sporun yeri ayrı. Öpüyorum hepinizi. Bol sporlu, bol hareketli günler dilerim.